Hepinize merhabalar. HOMM BİTKİSEL firması liderlerinden Abdulkadir Oktar ben. Bugün size HOMM BİTKİSEL firmasının Türkiye'de en hızlı şekilde büyüyen network firmasına olan HOMM BİTKİSEL firmasının kariyer basamaklarını bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar çok kazanç, nasıl bu kadar çok lider çıkarttığını tek sırrı kazanç planı. Bugün size kazanç planının sırrını anlatıyorum ve kazanç planında gerçekten 3 kişiyle neler başarabileceğinizi göreceksiniz. Bugün başlıyoruz. Kazanç planımız bu şekilde başlar arkadaşlar. Bizim kazanç planımız gerçekten diğer firmalarda aynı şekilde kazançlar vardır ama bizim kazançlarımız gerçekten ekstra anlamında daha ileri yönelik, daha vaat sunan kazançlardır. Kariyer basamaklarımız sarı akik, mavi akik, kırmızı akik böyle ilerleye ilerleye turkuaz, onyx vesaire ilerleye ve en son Crown Diamond kariyerinde kazançlarını sağlayabilme basamaklarımız bulunmakta. Bugün size hangi basamakları anlatacağım? Bugün size turkuaz ve üstü kazançları anlatacağız. Öncelikle şu kısma kadar anlatmak isterim. Sarı akik, mavi akik, kırmızı akik. Burada gördüğünüz gibi burada şunlar gibi belirtilen kariyer basamaklarının isimleri bulunmamakta. Firmamızda sarı akik, mavi akik, kırmızı akik kariyerine kadar kol açma şartı yoktur. Yani siz isterseniz tek başınıza 4 milyarlık satış yapıp bunun %13'ünü de alabilirsiniz. İsterseniz bunu kendi bulduğunuz arkadaşlarınızla tek kol halinde de çalışabilirsiniz. Aynı şekilde ama ileriye yönelik kendinize kazanç sağlamak istiyorsanız 3'erlik kol açarak ilerlemenizi öneriyorum. Öncelikle size bugün turmalin kariyerinden bahsedeceğim. Turmalin kariyerimiz için şöyle ufak bir görsel hazırladım. Turmalin kariyerimiz için iki tane mavi akik kariyerinde liderimizin ve bir tane sarı akik kariyerindeki liderimizin olması gerekiyor. Şunların mesela 1500-1500 ciroları var. Normalde mavi akiklerin. Sarı akikin de 500 lira. Ama bizim ciromuzun 7000 lira olması gerekiyor. Bundan sebeple sipariş odaklı ve daha çok siparişin girilmesi gerekiyor. Toplam cironun 7 milyar olması gerekiyor ve biz turmalin olabilelim. Şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Bu liderlik bonusunu bana YouTube'daki yorumlarda çok sordunuz. Bu liderlik gelirleri siz üye oldunuz. Sizden sonra ekibinize eklediğiniz arkadaşlarınızdan siz bu liderlik gelirini alırsınız. Yani firma der ki bu arkadaşların lider çıkarttığınız için siz alırsınız. Yani siz mesela turmalin olduğunuz zaman almıyorsunuz. Turmalin altınızdaki liderden çıkarttığınız zaman siz bu liderlik gelirlerini alıyorsunuz. Turmalin için kariyer basamak şartlarımız bu şekilde. Bir sonraki kariyerimiz olan Kalsidon kariyerinden bahsedeceğim. Kalsidon bir tane mavi akik, bir tane mavi akik, bir tane de turmalin kolumuz olması gerekiyor. Turmalin de kendi içinde 3 tane kol açmış. Bir tane mavi akik, bir tane mavi akik, bir tane de sarı akik olmak üzere 7 milyar ciro çıkartan bir kolunuz da olması gerekiyor. Bu şekilde siz Kalsidon kariyerinde olursunuz ve daha demin alamadığınız liderlik gelirlerinizi ekibinizdeki bir arkadaşınızı lider olarak çıkardığınız için siz bundan Turmalin kariyerindeki arkadaşınızdan direkt size bağlı olduğu için siz bundan 250 lira sadece liderlik bonusu alırsınız. Prim haricinde arkadaşlar, sadece kazanç alanında.
Ekstra kazanç oranında. Bir sonraki kariyerimiz olan Turkuaz kariyeri devam ediyoruz. Turkuaz kariyer için şöyle bir görsel hazırladım. Turkuaz kariyer için gördüğünüz gibi kendimize bağlı 3 tane arkadaşımız olması gerekiyor sistem gereği. Bu arkadaşlarımızın bir tanesi mavi akik, bir tanesi turmalin, diğeri de turmalin olması gerekiyor. Turmalinler de kendi içerisinde 2 tane mavi akik, bir tane sarı akike sahip olması gerekiyor. Ve bunların ciroları 7 milyar, 7 milyar ve burada isterse tek bir kişi bu 1500 lira ciroyu çıkartabilir. İsterse bu altına eklemiş olduğu arkadaşlarıyla bir kişiyle, 3 kişiyle veya 5 kişiyle artık 1500 lira ciro çıkartarak mavi akik kariyerini oluşturabilir arkadaşlar. Yani burada sarı akik, mavi akik, kırmızı akik ciroları için ekibinize arkadaş eklemeden dahi siz kendiniz 4 milyar ciro çıkarttığınız zaman %13 kariyerinde kırmızı akik olursunuz. Ama 7 milyar sipariş verdiğiniz zaman ekibinizde hiçbir arkadaşınız olmadığı zaman siz burada turmalin olamıyorsunuz. Sadece kariyer anlamında %13 kariyerinde olursunuz. 7 milyarın %13'ünü alırsınız ama siz ekibinizde kol açarak ekibinizdeki arkadaşlarınızı da kazandırarak siz buradaki üst kariyerlere ilerleyebilirsiniz. Turkuaz için oluşması gereken grafiğimiz bu. Evet arkadaşlar, bundan sonraki kariyer olan Onyx kariyerinden bahsedeceğim. Onyx kariyer için şöyle bir kaydırıyorum. Onyx kariyer için bir tane turkuaz kariyerimiz gerekiyor. Bir tane turmalinimiz gerekiyor. Ve bir tane de kırmızı akik kol gerekiyor. Şöyle üstteki birleştiğini düşünürsek. Bir tane kolumuzun turkuaz, bir tane kolumuzun turmalin, bir tane kolumuzda kırmızı akik olması gerekiyor. Buradaki şartlar dediğimiz gibi böyle alta doğru dallanarak inmesi gerekiyor. Burada mesela turmalin içinde sadece 4 kişiyle turmalin olmanız gerekmiyor. İsterseniz burada 100 kişi de olabilir. Sadece turmalinin kollarında bu kariyerde birilerinin çıkması gerekiyor. İsterse mesela sarı akik kolda 10 kişi de olabilir ama bir kişinin sarı akik olması yeterli. Veyahut buradaki mesela turkuazın bu kolunda isterse 20 milyar ciro çıksın ama burada bir tane turmalin kariyerinde lider olması lazım. 10x olmak için bu 3 kariyeri aynı anda çıkartabilmek için 10x olabilmek için bu kariyerleri tamamlamamız gerekiyor. Ve bu şekilde ileriye yönelik kariyer basamaklarımız devam ediyor. Bir sonraki kariyer basamağımız olan Lal kariyer için gerekli olan şartlarımız bir tane turkuaz, bir tane kalsedon, bir tane turkuaz. Yani biz burada kariyer basamaklarını ilerlediğimiz zaman mesela 10x iken bir tane turkuaza ihtiyacım vardı. Bir tane turmalin, bir tane kırmızı akike ihtiyacım vardı. Ve bu kariyer için bana yeterliydi. Yani 40 milyarda ciro çıkartmam gerekiyor bu şartları sağlamam için. Onyx kariyeri için mesela Lal'a geçtiğimiz zaman turkuazımız yine sabit kalabilir. Hani turkuaz kariyerinde bir lider çıkartabiliriz bir kolumuzda. Ama diğer koldaki liderlerimizin de birer basamak atlaması gerekiyor. Onları da aynı şekilde tek siz değil, ekibinizdeki arkadaşlarınızla beraber eşgüdümlü olarak çalışmanız gerekiyor. Sadece ekibinizdeki kişi çalıştığı zaman siz kazanmıyorsunuz. Yani eşgüdümlü olarak ekip desteğiyle beraber çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela turmalini olan arkadaşımızın kalsedon olması gerekiyor. Yani bir basamak atlaması gerekiyor şunun gibi.
Aynı şekilde kırmızı akik olan arkadaşımızın turmalin olması gerekiyor. Bak kırmızı akik olan arkadaşımız turmalin olması gerekiyor. Bu şekilde hem siz çalışacaksınız ki ekibinizdeki arkadaşınıza destek olacaksınız. Aynı şekilde ekibinizdeki arkadaşınız da eşgüdümlü şekilde kendi istek ve arzusuyla çalışmalı, özveriyle çalışması gerekiyor bu basamaklara ulaşabilmesi için. Aynı şekilde böyle ilerlemesi gerekiyor. Arkadaşlar buraya kadar mesela devam ettik şu kariyer basamağının ortasına kadar. Burada gördüğünüz gibi diğer firmalarda olsaydı bu kadar kişiyi kendimize kariyer şartı koymayacaklardı. Örneğin mesela Turkuaz kariyer için örnek veriyorum. Artık 20 milyar neyse artık onların şartları. Bu kadar ciroyu tek kişi almış olsa da bu kadar parayı kazanabilirdi. Ama bizim firmamız diyor ki sen diyor bu parayı kazanabilmen için diyor ekibine eklediğin arkadaşlara da para kazandırman lazım. Ya tamamen adalet ve tamamen insanların yararına olan bir sistem. Bu şekilde sen para kazanmak istiyorsan ekibine eklediğin bir tane daha arkadaşın olsa ona para kazandırman gerekiyor. Onun da kariyer alması gerekiyor. Bu şekilde gerçekten HOMM BİTKİSEL firması bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı büyümesinin sebeplerinden biri bu. Bu şekilde kariyer basamaklarımız ilerliyor arkadaşlar. En üst kariyerimize doğru. Ben size bu kariyer basamaklarında ortalama ne kadar kazançlar var ondan da bir kısaca bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kariyer basamaklarımızda ortalama gelir, en minimum kazanç ne kadar olduğunu bahsedelim şimdi. Ve bunun kazancın üstüne her türlü ekleniyor. Yani minimum kazancın ne kadar olduğundan bahsedeceğiz. Şimdi sıradaki kariyerinde mesela 500 lira sipariş girdiğiniz zaman veya 500 lira sipariş girecek bir ekip kurduğunuz zaman siz bunun %5'ini alırsınız. O da ortalama yani minimum değer olarak 25 lira gibi para kazanç sağlarsınız. Yani ilk 3 basamakta gerçekten çok yüksek kazançlar beklemeyin. Çünkü ileriye yönelik herkesin kazanabileceği bir sistem olduğu için ileriki basamakları hedef koymamız gerekiyor. Mavi kariyerinde ortalama 60 lira gibi kazanç sağlarız. Kırmızı kariyerinde 4 milyar ciro çıkarttığımız zaman minimum 200 lira bir kazanç sağlarız. Yani buradaki kazanç normalde 4000 TL'nin %13'ünü almamız gerekiyor diye düşünebilirsiniz ama şimdi burada kariyer basamakları anlamında 3 kol ilerlediğimiz için bu 3 kolda bir tanesi mavi akik olduğu zaman örnek veriyorum. Siz mesela %13 kariyerindesiniz ama ekibinizdeki arkadaş da %9 kariyerinde, onun da prim alması için sizin priminizden ona bölünüyor mantıken. Çünkü herkesin para kazanması gerekiyor bu işten. Siz 13 değilseniz o 9 değilse aranızdaki sayı farkı kaç? 4 mesela. O oluşturduğu mavi akik cirosunu %9'unu alır. Siz de onun oluşturduğu mavi akik cirosunun %4'ünü alırsınız. Yani o şekilde bir kazancımız var. Yani minimum kazanç anlamında. Turmalin için bahsedeceğim. Turmalin için 404 lira gibi bir kazancımız var. Normalde dediğimiz gibi %17'si alınsaydı 7 milyarın daha yüksek bir rakam denk gelecekti. Ama turmalin için düşündüğünüz gibi ekibimizde mesela kol şartımız var. Sarı akik olan arkadaş da prim alacak, mavi akikte, diğer mavi akikte aynı şekilde buradan kazanç sağlaması gerekiyor.
Diğer basamaklarımız olan bahsedeyim. Kalsedon kariyeri. Kalsedon kariyeri için şöyle bir görselimiz vardı. Şunu da alayım. Kalsedon kariyerinde dediğimiz gibi bir tane mavi akik, bir tane mavi akik, bir tane de turmalin gerekiyor. Böyle herkesin para kazanabileceği bir sistem. Turmalin, Kalsedon kariyerinde 12 milyar ciro çıkarttığımız zaman 1044 lira gibi minimum bir kazanç elde edersiniz. Bu kolları oluşturduğunuz zaman arkadaşlar. Burada tabii kariyer farkları çok önemli. İkimizde mesela ara farklarla beraber daha yüksek kariyer paralar alabiliyorsunuz. Bir sonraki kariyer olan turkuaz kariyeri gerçekten artık memur maaşına yaklaşan ve şu an asgari ücretin <laughs> üzerinde olan bir rakamdan bahsediyoruz. Bu basamaklara gelmek gerçekten kısa sürede çok kazancı. Çünkü herkes kazanıyor. Herkes kazanmak istediği için daha çok, daha özveriyle çalıştığı için HOMM Bitkisel'de kariyeri almak, aynı şekilde para kazanmak daha kolay, daha da yapılabilir imkanı var arkadaşlar. Turkuaz kariyerinden bahsediyoruz. Bu turkuaz kariyeri gerçekten artık 1700 lira, 1500 lira vesaire bu derinlik primleri, nesil gelirleri devreye girdikleri zaman artık gerçekten kazanç anlamında turkuaz kariyerinde ortalama 3794 TL arkadaşlar. Buradan kazanç elde edersiniz. Onyx kariyerine geldiğim zaman Onyx kariyerinde de ortalama 4 milyar 704, Lal kariyerine geldiğim zaman 5000 ile 6000 arası, Kuvars kariyerinde ortalama 7000 ile 10.000, Ametist 8000 13.000, Diamond'da 12.000 ile 18.000 böyle ilerleyen Green Diamond'da 40-50 bin arası vesaire bu şekilde ilerleyen ve en üst kariyerde 250 milyardan fazla bir prim aylık olarak alabiliyorsunuz. Çünkü şu an HOMM Bitkisel bünyesinde her kariyerde insan var. Yani bu hayal değil, bu kariyeri gerçekleştiren kişiler de bulunmakta. O yüzden yapılabilirliğini böyle görüyoruz arkadaşlar. Genel olarak bakacak olursak arkadaşlar HOMM Bitkisel firmasında gerçekten para kazanmak diğer firmalara nazaran daha kolay. Çünkü ürün gamı anlamında almış olduğu sertifikalar, yani Türkiye'de alması gerekli mecburi olan sertifikaları da almış durumda. Almasa da olur dediğimiz yani tüm sertifikaları şu an kendi bünyesinde almış bulunmakta. HOMM Bitkisel firmasında ürün anlamında beslenme, gıda vesaire bu gördüğünüz gibi bu tarzda ürün yelpazemiz bulunmakta. Ürün %100 Türk firması, güçlü üretim deneyimi, rekabetçi kazanç planı ve yurt dışı seyahatlerimiz, yurt içi seyahatlerimiz de aynı şekilde ve bonuslar ve teşviklerle beraber gerçekten HOMM Bitkisel firmasında yapmamak elde değil. Neden kazanç sağlamayalım diyoruz. HOMM Bitkisel firmasında arkadaşlar üye olmak isteyip bilgi almak isteyenler aynı şekilde hani bilgi almak isteyenler de aynı şekilde bana ulaşabilir. Telefon numaramı da bırakıyorum. Videonun altına aynı şekilde videonun isminde de numaramı bırakacağım.
Benimle beraber bu kazançları elde etmek isteyen, aynı şekilde üst kariyerlere doğru ilerlemek isteyen ve bu işte neden yapmayayım? Hani bu kazançları neden bunlar kazanabiliyorken neden ben de kazanmayayım diyen ev hanımı, yani ben şu an öğrenciyim. Öğrenci arkadaşlarımı da aynı şekilde davet ediyorum. İş sahibi olanlar, yani bu işi yapmak isteyen gerçekten herkes yapabilir. Asla diploma zorunluluğu olmayan, yaş sınırı olmayan, yani herkesin yapabileceği bir iş. Şöyle söyleyeyim, ben bu işe gerçekten evet demeseydim şu an bulunmuş olduğum kariyer 10x kariyerin kazancını hayalde olarak görecektim. Acaba yapılabilir mi diye düşünecektim ama şu an yaptım ve görüyorum. Gerçekten de davet ediyorum sizi. Bilgi almak isteyen, üye olmak isteyen arkadaşlarımızı numara bırakacağım aşağıya. Lütfen WhatsApp üzerinden iletişime geçelim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hayırlı günler efendim.